Değerini artıran da bunlar zaten. Siz de çok iyi biliyorsunuz ve hizmetten mi tasarruf ediliyor acaba şimdi yapılan?
Evet. Hayır, zannetmiyorum.
Yani mali yapı güçlendirilirken.
Şimdi
Efendim bugün benim Münih Havaalanı'nda Türk Hava Yolları, Milli Hava Yolu personeliyle yaşadığım bir olay var.
temel
Ben yani ilk kez yaşadım böyle bir şey. Yani efendim işte sıraya geçiyorsunuz insanları, geçiyorlar. Sonra o sıra yarıya kadar geliyor. Efendim biz burayı kapattık, artık şuraya geçin falan. Dedim ki oradakilere, ya Türk Hava Yolları yani milli şey. Yani düşünüyorum bizim gurbetteki vatandaşımız sonuçta bizi insanlar tanıyorlar filan bir yana da yani herhangi bir insan gidiyor kendi milli hava yoluna. Ya bari orada Türk Hava Yolları ofisinde doğru düz muamele görsün. <laughs> Yani her yerde ikinci sınıf vatandaş muamelesi yapılabilir ama bari orada. Genelde acaba bu işte şey yolcu taşımacı, yani bunun artması falan hakikaten de yani hizmet kalitesinde belli hassasiyetleri öldürdüm. Çünkü Türk Hava Yolları konfordu yani böyle böyle bilirdik. Şimdi mesela benim de yaşadığım örnekler böyle olmadığını gösteriyor. Yani o duyarlılık gitti.
evet, yani tabii o kadar kötü olduğu konusunda sizinle hemfikir değilim. Bazı aksaklıkların yaşandığını kabul ediyorum ama bunları düzeltmeleri için de zaman zaman uyarıyoruz. Şunu söyleyeyim. Türk Hava Yolları hakikaten köklü bir kuruluş. Bütün bu söylediklerinize rağmen hala hava yolu sıralamalarında ilk 10 içerisinde yer alan bir hava yolu. Bütün bu olumsuzluklara rağmen.
Evet.
Neden oluyor? Bunu tabii detaylı incelemek lazım. Ama orada bazı değişikliklere gittiler. Yani yer hizmetlerini kendileri yapıyordu. Şimdi onu üçüncü kişilere ihale ettiler. Bir geçiş dönemi yaşıyorlar. Yani işletmecilikle ilgili bazı sorunlar olduğunu görüyorum.
Ama karlılıkta, büyümede daha iyi diyorsun.
Bunların büyüyen şirketlerde buna benzer sorunların yaşanması doğaldır.
Evet.
Önemli olan bunu müşteriye, vatandaşa asgari düzeyde yansıtmak, daha hizmet odaklı çalışmaya dikkat etmek. Şimdi Türk Hava Yolları'nda özelleştirmede halka arzın arkasındaki espri de budur. Türk Hava Yolları'nın kamunun kısıtlamalarından kurtarması, kararlarını daha hızlı vermesini sağlamak, böylece hizmet sektörünün gerektirdiği kararları anında verebilmesinin önünü açmak.
Burada tabii problem şuradan kaynaklanıyor sanıyorum.
Şimdi özel sektörü, efendim,
Yani burada problem şuradan kaynaklanıyor. Bu tür olumsuzluklar yaşandığı zaman insanlar yönetim modelinin liyakata dayalı bir model olmaya döndüğünü zannediyorlar ya da öyle bir yapı doğuyor.
öyle olması gerek. Yani zannetmek değil, liyakata dayalı olması gerekir. Yani şimdi yönetimdeki arkadaşların, şu anda görev alan arkadaşları geçmişte bir kıyaslayalım. Hepsinin kariyeri daha üstün. Hepsinin birikimi daha üstün. Ama yanıldıkları bir nokta var. Maliyetleri kontrol edelim, zarar etmesin diye bazı şeylerde cimri davranıyor. Eskiden bu yoktu. Varsın zarar etsin, her şeyi bol bol ver. Az tarife yap. Aralarına fazla mesafe koy. Niye uçakları bu kadar koşturuyorsun? Rahat et.
Haksızlık yapıyorsunuz Sayın Bakanım.
Bakın ben bunu
Evet.
25 santimde oturuyorum. Allah aşkına yani.
nasıl efendim?
25 santimde oturuyorum.
Koltuk sıkışık diyor yani.
Ben 1.78 boyundayım.
Bu yeni bir şey değil ki, yani Türk Hava Yolları hiçbir koltuğun ölçüsünü değiştirmedi bugüne kadar.
25 santim yani.
Belki be kilo aldı belki.
1.80 ya.
Sen kilonu kontrol et. Türk Hava Yolları hiç koltuk aranjmanında hiçbir şey değiştirmedi. Ben Türk Hava Yolları'nın avukatı değilim. Ben Ulaştırma Bakanıyım.
Demek ki bir psikoloji bir
Benim için Türk Hava Yolları da aynı.
Arada bazı uçaklar alındı, yanlış uçaklar alındı.
Atlas da aynı, Onur da aynı.
Hayır, o uçakların kiralık uçakları diyorsanız bunlar olabilir.
Onlar da kiralık uçaklar.
Ama uçmamak mı iyi? Seferleri iptal edip sefer yapmamak mı iyi? Geçici de olsa bunu yapmak mı iyi? Belki bunu yapmamaları gerekirdi.
Evet.
Aferin denmesi için.
Orada o kadar cimri davranmayıp benzer uçakları, eskinin benzer uçaklarını alarak yapsalardı bu problem yaşanmazdı.
Efendim tabii orada da piyasada her an her şeyi istediğiniz gibi bulamıyorsunuz. Yani doğru, tabii her şeye bir cevap vermek mecburiyetini hissetmiyorum. Çünkü doğrudan yönettiğim bir şirket değil.
Evet.
Ama aksaklıklar var. Daha iyi olabilir. Bunu biz de uyarıyoruz. Bu konuda yaşadığınız olumsuzluklardan dolayı da şirket adına sizden özür diliyorum. <laughs> Buyurun.
Efendim.